Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalından selamlar, saygılar. 27 Ağustos Pazar günü gündüz İstanbul At Yarış Tahminleri ücretsiz yayınımız ile tekrar karşınızdayız. İstanbul'da toplamda 9 koşulu bir yarış programı var. Birbirinden güzel koşular mevcut. Hemen yorumlarımıza geçelim. Birinci koşuyla birinci altılı saat 14'te başlayacak. Baktığımızda yarış şartlı 5 bir yarış, 3 yaşlı İngiliz atları 2000 metre sentetiğe çıkıyorlar. Bu koşuda tabii ki son yarışında beraber koşan 3 tane isim bir araya tekrar gelmiş. Bu 3 safkanın öncelikli şansı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki onlar kim derseniz 3 numaralı King Runner. Zaten bu safkanı daha önceki koşularında da çok beğendiğimi, hatta Gazi koşusunda olması gerektiğini düşündüğüm atlardan biriydi ama o zaman için yeterli handikap puanını toplayamadı. Şimdi biraz daha performansını üst seviyeye çekti. Son yarışındaki buradaki rakiplerinden Endülüs Time'ı ve Tit for Tat'i geçmişti. Bir nevi rövanş olacak bu üç at arasında. 3 numaralı King Runner favori ama 6 numaralı Tit for Tat ve 1 numaralı Endülüs Time en ciddi rakipleri olacak. Dileyenler burada Gökhan Kocakaya faktörüyle 4 numaralı Rafi Boy'u da yazabilirler. Bazen startta kalabiliyor ama sürpriz anlamında dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Son yarışları çimde gelmiş olsa da sentetiği koşabilecek bir pedigriye sahip 4 numara buranın sürprizi olabilir. Sıralama 3-6-1 ön planda, 4 sürpriz birinci altılıların ilk ayağı için. İkinci ayağa geldiğimizde şartlı 4 dişilere ait 3 yukarı İngilizlerin mücadelesi 1300 sentetik kumda gerçekleşecek. Çok sıkıntılı bir yarış. Az atlı Allah'tan. Çünkü buradaki dişiler kısa mesafede ciddi bir sürat yarışı. Hepsi birbirini geçebilecek düzeyde isimler. Yani bir gün biri geçer, diğer gün diğeri geçer. Belli bir nasıl diyelim istikrar buradaki atlardan ben beklemem şahsen. O yüzden kalabalık tutulması gereken ve sürpriz beklenmesi gereken bir yarış. Tabii ki 6 numaralı Child Maiden ve 5 numaralı Special One ön planda hem jokey faktörleri hem istikrarlarıyla dikkat çekiyorlar. Daha sonra zaman zaman çok iyi koşan 4 numaralı Hard Not to Love, 3 numaralı Heva genelde çok istikrarlıdır. Kolayla tabeladan düşmez ve İzmir çiminde istikrarlı yarışlarıyla buraya gelecek olan 1 numaralı Tangüla'nın da buranın sürprizi olabilir. İkinci koşu sıralamam 6, 5, 4, 3, 1 şeklinde.
6, 5, 4, 3, 1. Üçüncü koşu Türkiye Spor Yazarları Derneği koşusu 2000 metre mesafede. Burada 4 numaralı Kapris çok iyi bir form yakaladı. Sentek'te 4'te 4 yapmıştı sentetik pistte. 5'te 5 yapmaya çalışacak Halis Karataş'ta. Son iki yarışına da 1.05 ganyanla çıkmıştı. Kısa vadeli yarışlarda yine 2200'lü. Bu sefer mesafe 2000. Ben Azat'la bu yarışta çok fazla zorluk çekmeyeceğini düşünüyorum. Tabi burada 5 atın 4'ünün Kaysvert olması yine dikkat çekici. Ben 4 numaralı Kapris banko diyorum hem 7'li plesen 1. altılığının 3. ayağı için. Zaten son iki yarıştır 1.05 ganyana koşup kazanan bir atı yıkmak da çok da mantıklı değil gibi duruyor. Muhtemelen yine düşük bir ganyanla koşacaktır. Dördüncü koşuyla ikinci altılımız başlıyor. Bu arada birinci altılı Kapris'in koşması sebebiyle pek yüksek bir ikramiye beklemiyorum. Dördüncü koşuyla ikinci altılı sanki daha böyle cazibeli. Burada ikinci altılı 15.30'da bu yarışla başlıyor. Zaten handikap 16 dişi bir yarış 1500 kumda, biliyorsunuz handikap 16 koşular her zaman sürprize yönelik yarışlardır. Bir de dişilere aitse daha da sürpriz bekleriz. Zaten burada da 61 kilodan 50 kiloya kadar çeşit çeşit safkanımız bulunmakta, birbirinden farklı. Önce kendi tuttuğunuz atlara şans vermeniz, takip ettiğiniz atlara şans vermenizi öneririm. Bizim sıralamamıza gelirsek 5 numaralı Rüzgar Kızı Vedat Abiş Faktörü ile 6 numaralı Şans Kaynağı 54 kilo ile Ercan Çanka ile 9 numaralı Durdur Beni 50 kilo ile Ali Kaçmaz'la yazılır. Daha sonra biraz daha ağır kilolu safkanlardan 2 numaralı Herekli ve 4 numaralı Prenses Lina da yazılabilir. Bizim önceliğimiz 5, 6, 9, 2, 4 şeklindedir. Ama dikkat edilmesi gereken bir yarış, bilginiz olsun. Hani buradaki 10 atın içinden 10. at bile gelirse hiç şaşırmam. 5. koşu şartlı bir yarış. Bu koşu ikiye bölündü. Arap atlarının ilk kez start alacakları bir yarış. İlk grubu 5. koşuda start alacak 1200 çimde. Baktığımızda bu yarışa en güzel galoplarla gelen safkan 2 numaralı Azeri Damat ve 3 numaralı Azmi'nin oğlu olarak gözüküyor. 2 ve 3'ü ben ön planda tutuyorum. Daha sonra ise burada 5 numaralı Can Şadi yine yazılabilir. Can Şadi'nin annesi kızım Esra çok önemli bir safkan olan 6. isle öz kardeş. Anne baba bir kardeş. İlk yavrusu Can Şadi, kızım Esra'nın. İyi de bir aygır seçilmiş. Can kardeşler gibi yetenekli bir safkan seçilmiş. Beklentiler annesinin çok yetenekli bir Orijinden gelmesi sebebiyle yüksek. Can Şadi'yi burada 3. at olarak yazıyoruz. Onun dışında 1 numaralı Altın Baran, o da bir Özgün Mahanlı yavrusu olarak yazılır. Ve son olarak da 9 numaralı Müttefik'e dikkat. Bu safkanın da yine orijini çok değerli. Turbo Caş çaprazlaması var. Müttefik'te annesi Beyice de zaten kardeşlerine baktığımızda Uçan Bey, Uçan Sila, Uçan Kral, Uçan Şah, Deha gibi birbirinden değerli safkanlarla öz kardeştir Beyice. Bütün öz kardeşleri çok başarılı olmuştur Beyice'nin. Dolayısıyla yavrularından da beklenti hep yüksekti. Şu ana kadar Beyhan Efe dışında çok böyle sivrilen bir yavrusu olmadı ama Behice'den de ilerleyen zamanlarda her an çok çok iyi bir yavru gelirse ben şaşırmam. O yüzden burada müttefiğe de şans verdik. Vedat Abiş'te binmiş zaten. Sıralamayı toparlayacak olursak 2, 3, 5, 1, 9, 2, 3, 5, 1 ve 9 şeklinde oluştu. Devam edelim. 6. koşu Büyük Taarruz koşusu 2400 çimde bir nevi Gazi koşusunun rövanşı sayılabilecek, rövanşı sayılan, daha doğrusu sayılabilecek değil, sayılan bir yarıştır. Büyük Taarruz koşusu her yıl geleneksel olarak düzenlenen. Bazen Gazi koşusu galipleri bu koşuya geliyor, bazen gelmiyor. Tabii geldikleri zaman daha zevkli bir hale alıyor ama burada Gazi galibimiz bu sene yok. Genelde Gazi koşusundan sonra safkanlar biraz ara veriyor, dinleniyor vesaire çeşitli sorunları nedeniyle. Burada da yine Gazi galibimiz yok, Urfa Aslanı yok. Buradaki atlara baktığımızda tabii ki 4 numaralı Native Power çok ön plana çıkıyor. Gazi koşusuna da çok ciddi favoriydi fakat o gün 5. kalmıştı. İstenilen yarışı koşamadı. Fakat üstüne koya koya performansını yükseltiyor. Son yarışında kazanırken buradaki rakiplerinden yine bazılarını geçmişti. Native Power İstanbul'da Mimar Sinan koşusu, Spokesman'i ve Master Classman'i geçmişti. Onun dışında tabi burada bu sefer daha farklı rakipler de var. Normal şartlarda Native Power burada alternatif tek olur. Fakat iki altılıyı da bağladığı için ben biraz burada bir sürpriz arayacağım. Ama dileyenler tabii ki tek geçebilir. İki tekli oynamak isteyenler iki altılıya da dahil bu koşu çünkü. Fakat biz başka ayaklarda tekimiz olduğu için burada Native Power'ın yanına at yazacağız ama tek geçenlere de saygımız sonsuz. Zaten kalitesi belli. Uzun zamandır herkesin dikkat ettiği bir 3 yaşlı safkan. Burgaz'a bile Burgaz'ın arkasında ikinci olmuştu bir koşuda. Burgaz'a bile yaklaşabilmiş bir safkan sonuçta. Onun rakipleri kim olur derseniz 1 numaralı Azmin Zaferi Gökhan Kocakaya'yla, 2 numaralı Katersiz Ayhan Kurşun'la Bursa'dan çok formda geliyor. Ve son olarak da 7 numaralı Essen Vedat Abiş'le deriz. Tabi normal şartlarda 4 alternatif tek, rakipleri 1, 2, 7 diyoruz sürpriz aramak isteyenlere.
7. koşuda bir diğer çok değerli ve önemli bir yarış, tay deneme koşusu Grup 2 standartında 1400 çimde yapılacak. Ben bu yarışta 1 numaralı Çaldıran'ı sizlere banko önereceğim. Zaten bu senenin ben en beğendiğim iki yaşlı tayı, biri Çaldıran, biri de Blue Sunset'tı. İkisi de zaten çok başarılı koşuyor. Blue Sunset kariyer koşusunu kazanırken o gün Çaldıran'ın ikinci olmuştu. Bu sefer Blue Sunset bu yarışta yok. Biraz daha şansı yükseliyor. Tabi burada Harthold iyi bir safkan, Dream Device'dan farklı bir yarış gelebilir ama bizim bankomuz ikinci altılar için 1 numaralı Çaldıran olacaktır. Güzel görüntüsüyle. 8. koşuya geldik. Münir Köseoğlu koşusu. Burada ise yarış 2400 çim olması ve handikap 22 olması sebebiyle özellikle hafif kilolu sürpriz atlara da şans vermek lazım diyoruz ve 7 numaralı Powership ile başlıyoruz. Vedat Abiş'le 54,5 kilo favorimiz. 6 numaralı Ambargo Eray Çizik'le bu tip mesafelerde her zaman etkili. Daha sonra 5 numaralı Run for Happiness ve 4 numaralı Sinelman diyoruz. 7, 6, 5, 4 dediğimiz bir yarıştır bu koşu. Ve son koşuya geldik. Bu yarış ise şartlı biri son grubu 3 yaşlı Araplar 1200 çime çıkıyorlar. Bu yarış öncesi de galoplarda en çok 5 numaralı düzeltiyorum, 5 numaralı Mertcan Tay Mehmet Kaya ile oldukça güzel galopları var ve 7 numaralı Parlak Demir Gökhan Kocakaya ile, ikisi de turbo temsilcisi zaten 5 ve 7 önceliğimiz burada. Onun dışında 10 numaralı Torkan'a yine dikkat diyoruz. Hışman Çizik'le 3x3 özgün üzerine bir akrabalık kurulmuş. Enteresan bir pedigrisi var. Torkan 3. atımız 10 numara. Yine 11 numaralı Metafor Hadeoğlu ekürisinden iyi bir orijini olan bir safkan. Anne tarafında özellikle Nurçin vasıtasıyla değerli bir safkan. Önemli bir anne hattından geliyor. Ben Metafor'da yazılması taraftarıyım. Koşudaki tek dişi safkan bu arada Metafor. Bir de 11 yazdıktan sonra 1 numaralı Azarax'ın da galopları gayet iyi. Bu safkanın her ne kadar babası Hızlı Tuğra kumcu bir safkan olsa da güzel galopların hatırına yazılabilir. Sıralamamız 5, 7, 10, 11. Ön planda bir de daha sonraki ihtimalimiz olmuştur. Böylece 9 koşu İstanbul'da kısaca sizlere özetledik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Her pazar olduğu gibi İstanbul tahminlerimiz devam ediyor. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın için herkese bol şanslar dileriz. İzmir için tahminimiz olmayacak. İnternet sitemiz horseturk.com üzerinden şablonlarımıza ücretsiz tüm günler boyunca bakabilirsiniz. Herkese bol şans.